Bana. Yavşak işte. Açık söyleyeyim, su katılmamış bir yavşak yani.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you.
Evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerin hepsini tek tek kondiklesinler.
Belanı ha yavşak.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you. Don't you ever say I just walked away. I will always
Lan sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Sen kimsin ulan?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen orospu çocuğusun.
Want you. I can't live a lie running for my life. I will always want you.
Don't you? Don't you? Don't you? Don't you never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in.
Keşke baban dışarı boşalsaydı be oğlum.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can't live a lie, running for my life. I will always want you. I never meant to start a war. I guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war. I just guess I should have let you in. Don't you? I never meant to start a war.
Bring the action.
Ev olan kuş mu?
Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum.
Yenem la ilahe illallah.
Eşek arısı.
Yok anasının ami Turgay.
Keklik isminde bir vatandaş eşek çiftliği kurdu. Cafer Bey'in çiftliğinde 50 adet eşek ve 20 adet sıparla beraber toplam 70 adet eşeği bulunuyor. Bir televizyon kanalından duyduğu haber üzerine eşek çiftliği kurmaya karar veren Cafer Keklik, bugünlerde zor durumda olduğunu söylüyor. Eşek sütünün çok faydalı olduğunu ve litresinin çok pahalıya satılmasından dolayı bu çiftliği kurduğunu söyleyen Keklik, eşeklere pazar bulamadığından dolayı çok zor durumda olduğunu söyledi.
Bunu sütü faydalı olduğu için hem soyunu kurtarmak için hem de devletimize faydalı olması için uğraştım. Yalnız şu anda çok zor durumdayım.
Bunları beslemeye gücüm yok. Devlet kredi vermedi, bunalıma girdim. Bu hayvanlar ne olacak? Devlet kredi vermedi. Bunun ırkı bitmek üzere. Bunlar biterse eşek bulunmaz, antika haline gelir dedi.
Bring the action.